Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere münakaşanın doğru bir şey olmadığından bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, mücadele ve münakaşa pek çok hayırları ortadan kaldıran bir durumdur. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir takım konuların mücadele ve münakaşa suretinde müzakere edilmesini istememiş ve Müslümanların bunu terk etmelerini istemiş. Muaz bin Cebel'in rivayet ettiği bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle buyuruyorlar. Hayırların azlığına sebep olan mücadele ve münakaşayı terk edin. Hayırların azlığına sebep olan mücadele ve münakaşayı terk edin. Zira burada iki tarafın biri yalancıdır ve neticede iki taraf da günaha girer. Zira burada iki tarafın biri yalancıdır ve neticede iki taraf da günaha girer. Bir taraf doğru olsa bile bir nevi diğer tarafın yalan söylemesine sebebiyet verdiği için günaha girmiş olur. Yalancı olan zaten yalan söylediğinden dolayı ve diğer tarafın elindeki hakkı kabul etmediğinden dolayı yalancı konuma gelmektedir. Tabii bir de e, her zaman böyle münakaşa ve mücadelelerde işte şu haklıdır, şu haksızdır, şu doğrudur, şu doğru değildir gibi e, kesin bir söz söylemek de mümkün değildir. E, zira eğer doğruluk, yanlışlık, değer hükümleriyle ilgili bir konuysa doğrusu orada yüzde yüz kimin yanlış ya da kimin doğru olduğunu, kimin haklı, kimin haksız olduğunu e, kesin olarak söylemek mümkün değil. Var olan bir şeyle ilgili olarak bunu kesin olarak söyleme imkanına sahibiz. Yani dün böyle bir olay oldu veya olmadı. E, şimdi olduysa bunun şahitleri vardır, bunun belgeleri vardır. O belgeler ortaya konur, olduğu ispat edilir. Olmadıysa belgeleri olmayacağından dolayı böyle bir olay meydana geldi diyen kişi iddiasını ispatlayamamış olabilir. Dolayısıyla haksız durumda olabilir. Ama yine de e, burada bile e, davasını ispatlayamamak gibi bir problem de olabilir. Bir olay meydana gelmiş olabilir. Fakat o olayı tespit eden e, bir şahit, bir delil, bir vesika, bir işaret e, mevcut olmayabilir. Böyle olması da e, mümkündür. Ama iş değer hükümlerine gelince orada kimin haklı, kimin haksız olacağını doğrusu e, tespit etmek bir hayli zor bir şeydir. Değer hükümleri konusunda şunu kesin olarak söyleyebiliriz.
Doğrunun ve yanlışın ne olduğunu kesin olarak bilen sadece Cenab-ı Allah'tır. Ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah onu bize bildirmiş. Ama vahyin kesilmesinden sonra neyin kesin olarak doğru, neyin kesin olarak yanlış olduğunu bilme şansına, bilme imkanına sahip değiliz. Olsa olsa o noktada bir akıl yürütmede bulunabiliriz. İşte birçok konuda münakaşaların, mücadelelerin yapılmasının sebebi de budur. Çünkü herkes belli bir oranda, belli bir seviyede bir doğruluk seviyesine sahiptir. Çünkü değer hükümleri dediğimiz zaman biraz da mesele çoğu defa bir şeydeki zarar ve fayda meselesine gelir. Odak noktasını o teşkil eder. Ve iş oraya geldiği zaman da hiçbir şeyin yüzde yüz zararlı ya da yüzde yüz faydalı olduğundan söz etmemiz mümkün değildir. Yani birisi dese ki işte içkinin faydaları var. İçkiyle ilgili az da olsa birkaç faydadan bahsetmesi mümkün. Ve nitekim Cenab-ı Allah da içkide bazı faydaların olduğunu ama zararlarının faydalarından daha çok olduğunu ifade buyuruyor. Birisi dese ki içkinin zararı var. Evet, bununla ilgili de çok şey söyleyebilir. Ama e, içki yüzde yüz zarardır, e, hiçbir faydası yoktur demek de e, mümkün değil. Şimdi meseleyi öncelikle Cenab-ı Allah zaten o şekilde ortaya koyuyor. Yani onun faydası da var, zararı da var. Şimdi e, faydası derken bunun faydası bazen bizatihi kendisinden ileri gelmeyebilir. Mesela bir adam sinirlidir, e, bir şeylere kızmıştır, kendini biraz şöyle unutmak istiyor, o derdinden efendim e, kurtulmak istiyor. Bir insan içki alsa, geçici bir müddet için o derdinden bir nevi kurtulsa, onu unutsa, işte bu da bir faydadır. Yoksa içkinin bizatihi kendisinin bir faydası vardır anlamında değildir bu. Şimdi değer hükümleri meselesinde durum böyle fayda zarar meselesine gelip dayandığı zaman orada işte sana göre böyle, bana göre böyle meseleleri bir hayli öne çıkan bir durum olur. Ve vahyin kesilmesinden sonra da gerçek hakkın, doğrunun ne olduğu hususunda kesin delil sabit olmadığından dolayı e, o hususta e, kesin bir, kesin bir şey söylemek de mümkün olmayabilir. Münakaşalarda devam eder gider.
E, o gibi konularda yapılması gereken şey nedir? Yapılması gereken şey, herkes kendi delilini söyler, kendi kanaatini söyler ve karşı taraf bunu kabul ederse eder, etmezse etmez ve e, her iki tarafa da düşen durum o meseleyi e, tartışmamak ve münakaşa etmemektir. Yani zaten tartışma ve münakaşa neticesinde daha da meseleyi ileri götürmek mümkün değil. Yani doğru budur diye birisi bir iddiada bulunuyor. Onun kendine göre bir delili var. Ha, başka bir delil de yoksa o delille beraber e, meselesini sunar. Karşı tarafta karşı delil sunar. Eğer bunun delilini o delille çürütebiliyorsa ne ala, çürütemiyorsa e, o takdirde başka bir delil sunmak mecburiyetinde. Diyorsa ki başka delilim de yoktur, işte benim delilim budur, bana göre bu delil beni ikna edici niteliktedir. Kabul edersin, edersin, etmezsin, etmezsin. Yani işi münakaşaya götürmeye e, gerek yok. Tabii karşı tarafında kendine göre bir delili olabilir. E, ve o delil ona göre kuvvetli, diğer tarafa göre zayıf olabilir. Böyle şeyler de e, mümkün olabilir. E, İlmi meselelerin münakaşa suresin, suretinde, mücadele suretinde münakaşa edilmeleri asla doğru olan şey değildir. Bir defa e, hakkın hatırı âlidir, yüksektir. Hakkın hatırı için en azından münakaşa ve mücadeleden çekinmek gerekiyor. Kesin doğrunun e, ne olduğu hususunda bir çaba sarf etmek gerekir, çalışmak gerekir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var o noktada e, münakaşaya ve mücadeleye gerek olmadığını açıkça bu hadis ortaya koyuyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki müçtehit içtihad eder. İsabet ederse kendisine iki sevap var, hata ederse kendisine bir sevap var. Yani dinimiz çalışan kişiye, hakkı bulmak için gayret eden kişiye o kadar önem ve değer veriyor ki hata bile etse çalışmasının karşılığını ona veriyor. İsabet ederse iki sevap, hata ederse bir sevap. Hata etse de sen hata ettin, niye hata ettin, al sana şu cezayı demiyor dinimiz. Yani müçtehit doğruyu bulmak için çalışmış, gayret etmiş, delillerini ortaya koymuş, kendi e, vicdanını o delillerle e, kani hale getirmiş, kendisi e, delillerine inanmış, neticesine de o delillere uygun olarak inanmış. Ha şimdi e, alime düşen şey, bilgine düşen şey e, doğru bildiği şeyi delillerle beraber ortaya koymaktır. Bazen birine göre kesin delil sayılan bir şey diğerine göre kesin delil değildir. Nitekim işte e, delil derken biz usulü fıkıhta herkesin ittifak ettiği deliller var. E, bunlar Kur'an, sünnet, icma ve e, kıyas. Ama tabii iş ayrıntıya geldiği zaman da e, bunların hepsinden kesin delil olarak bahsetmemiz mümkün değil. Yani Kur'an diyoruz mesela ama e, Kur'an'daki ayetlerin de iki yönü vardır. Bir sübut yönü vardır, bir de delalet yönü vardır. Kur'an ayetlerinin sübutu, yani hepsinin ayet olarak sabit olması kesindir. Ama bir manaya olan delaletleri kesin e, seviyede değildir. Hepsinin delaleti kesin değildir bir takım manalara. Ha, kesin işaret ettiği manalar vardır, kesin işaret etmediği manalar vardır. Kesin işaret ettiği manalar konusunda kesindir deriz ama başka manalar içinde zan ifade eder deriz. Efendim işte kıyasın e, delil olduğu herkes tarafından kabul edilir ama e, fer'i bir meseleye geldiğimiz zaman da e, çok nadiren orada kesin bir bilgiye ulaşabiliriz. Ancak illet konusunda bir kesinlik hasıl olursa e, neticede bir kesinlikten bahsedebiliriz. Eğer illet konusunda bir kesinlik yoksa, çünkü illet vasıtasıyla aslın hükmünü e, fer'e ve ikinci derecedeki olaya geçireceğimizden dolayı e, eğer ortak e, illet kesin değilse netice itibariyle zanni bir illetle, zanni bir vasıfla, zanni bir e, özellikle e, onu esas alarak aslın hükmünü e, fer'e bir nevi geçirmiş olacağız. E, hakkında hüküm bulunmayan meseleye geçirmiş olacağız. E, burada bir zan söz konusudur. E, diğer delillere gelince mezheplerden kimisi bu delilleri kabul ediyor, kimisi kabul etmiyor. Söz gelimi mesalih-i mürsele diyoruz. E bunu Maliki mezhebi kabul ediyor ama Şafii mezhebi kabul etmiyor. E bütün deliller hakkında kabul eden ve etmeyen e, mezhepler var. Yani e, dört delilin dışına çıktığımız zaman hangi delilden bahsetsek onu kabul eden var, kabul etmeyen var. Bu yüzden delil olarak ortaya sürülen e, meseleler de önemlidir. Birine göre delil sayılan şey diğerine göre delil değildir. O bakımdan e, deliller konusunda da anlaşamayınca, anlaşamayınca elbette netice konusunda da anlaşma mümkün olmaz. E, herkes ilmi bir meseleyi eğer müzakere ediyorsa, efendim işte benim delilim şudur, bu delile göre netice budur demesi lazım. Benim vicdanım bu delille e, kani olmuştur, benim kanaatim budur demesi lazım. Ha, karşı tarafta aynı şekilde senin delilin diyebilir, şu şu açılardan çürüktür, bana göre delil değildir, delil olacak seviyede bir şey değil. Bana göre de efendim şu sebepten dolayı bu meselenin hükmü böyle olması lazım.
E, doğru böyle olması lazım diyebilir. Dolayısıyla hasreten zan ifade edilen konularda e, inat etmenin, ille de doğru budur demenin herhangi bir e, mantığı da yoktur. Çünkü e, bunu ispat edecek kesin bir delil asla mümkün değildir. E, dediğimiz gibi e, vahyin kesilmesinden sonra herhangi bir meselede e, kesin hüküm vermek neredeyse imkansız hale gelmiştir. Ama vicdanı tatmin edecek seviyede işte yüzde doksan, yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz seviyesinde bir kesinliğe ulaşmak mümkündür. Öyle bir kanaate ulaşmak mümkündür. Ama kesin doğruyu ancak Allah bilir. Ancak Allah'ın bildiği, e, kulun ise e, az veya çok noksanın olduğu bir konuda e, münakaşa yoluyla e, meseleleri dile getirmenin pek bir anlamı yok. E, olsa olsa bu e, hakkın hatırını kırar, hakkı e, küçültür, hakkı değersizleştirir ve aramızda kin ve fesatlara sebebiyet verir. E, Zübeyir bin Avvam'ın oğlu Abdullah, e, yani Abdullah bin Zübeyir e, şöyle e, demiş bir ara: Sakın halka Kur'an'ı getirerek mücadele etme. Sakın, sakın halk ile e, Kur'an'ı delil getirerek mücadele etme. Çünkü sen onlara güç yetiremezsin. Özellikle bu sözü e, o zamanki hariciler için e, söylemiş e, Abdullah bin Zübeyir. Yani çünkü onlar da e, Kur'an'ı e, esas alıp kendilerine göre yorumluyorlar. Şimdi bana göre anlam budur dedikten sonra bir adam, bana göre anlam budur dedikten sonra, yani bir kelimenin diyelim iki anlamı, üç anlamı varsa birisi ben bu anlamı tercih ediyorum dedikten sonra e, ona galip gelmek için yapacağınız e, çok fazla şey kalmıyor. Özellikle bir de inatçıysa adam e, başka bir e, anlamda olacağı konusunda kendine göre bir takım deliller de bulmuşsa onunla münakaşa etmeye e, gerek yok. Çünkü e, Abdullah bin Zübeyir, e, Zübeyir bin e, e, Avvam oğlu Abdullah'a diyor. E, bu meseleyi bir daha anlatıyorum. Zübeyir e, bin Avvam. E, Zübeyir bin Avvam oğlu Abdullah'a şöyle diyor. Sakın halka Kur'an'ı delil getirerek mücadele etme. Sakın halk ile Kur'an'ı delil getirerek mücadele etme. Burada mücadele edilen kişiler o dönemde daha çok haricilerdi. Çünkü hariciler Kur'an'ı esas alarak bir takım iddialarda bulunuyorlardı. Ve işte ona karşı Hazreti Zübeyir oğlu Abdullah'ı uyarıyor. Onlara karşı Kur'an'ı delil getirme diyor. Çünkü sen onlara güç yetiremezsin. Fakat sünnet-i seniyye ile onlara karşı çık diyor. Sünnet-i seniyye ile onlara karşı çık.
Yani şimdi e, sözün değişik anlamlara ihtimali vardır. Birisi bir ihtimali e, alıp başkası diğer bir ihtimali aldığında, yani başka bir delil de bulamadığınız takdirde e, bu mananın diğer mana üzerine üstünlüğünü neye göre tercih edeceksiniz? Bu biraz e, zor bir meseledir. Tabi usulü fıkıhta bununla ilgili bir takım kurallar geliştirilmiş. İşte e, Zübeyir bin Avvam'ın yaptığı şeylerden biri de bu. Diyor ki sen onlara sünnet-i seniyye ile karşılık ver. Sünnet-i seniyyeyi ortaya koy. Neden? E, çünkü işte o ayet nazil olmuş. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o ayetle elbette amel edecektir. Hazreti Peygamber'in ameli neyse e, elbette ki ayetin manası da o olacaktır. Dolayısıyla e, ayetin birkaç mana ihtimali varsa ve e, Hazreti Peygamber de bu manalardan birini tercih edip onunla amel etmişse e, karşıdaki kişinin e, daha fazla diyecek bir şey yoktur. Yani e, o zaman o kişinin önünü keser. Ama her zaman e, her meselede sünnet ortaya koymanız mümkün değildir. Kaldı ki işte sünnetin de en büyük problemlerinden birisi e, bize geliş yoludur. Bize e, sağlıklı bir yolla geldi mi gelmedi mi meselesidir. Sahih hadislerin yanında pek çok uydurma hadisler de var. Sonra efendim e, yapılan ilaveler var, kes bir takım e, e, eksiklikler var. Dolayısıyla bir sözün başını sonunu bazen kesip e, atıp ortadaki bir cümleyi e, sanki müstakil bir sözmüş gibi rivayet ettiğiniz zaman e, farklı manalar da ortaya çıkabiliyor. Bu bakımdan e, ilmi meseleleri, ilmi meseleleri böyle e, münakaşa ile e, devam ettirmemek gerekiyor. Evet, mücadele birçok günahın e, ve kötülüğün başı sayılıyor. İbn Abbas e, şöyle bir hadis rivayet ediyor. Bir kimseyle mücadeleye devam etmen günah cihetinden sana kafidir. Bir kimseyle mücadeleye devam etmen günah cihetinden sana kafidir. E, mücadele, mücadeleyi terk etmenin de sevabı son derece fazladır. Bir hadislerinde Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Dilini ehli kıbleden sakınan bir kimseden Allah razı olsun. Yani mücadeleden, münakaşadan sakınan kimseye Peygamberimiz dua ediyor. Dilini ehli kıbleden sakınan bir kimseden Allah razı olsun. Ancak gücü yettiği şeklin en iyisiyle söyleyebilir. Yani bir hak, bir doğru varsa onu kendi gücünün yettiği şeklin en güzeliyle söyleme imkanına sahip olabilir. Sehil bin Muaz'ın rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Kim esasen batıl olan yalanı terk ederse Allah ona cennetin kenarında bir, bir köşk bina eder. Kim haklı olduğu halde cidali, mücadeleyi, münakaşayı terk ederse ona cennetin ortasında bina verir. Kim de ahlakını riyazetle güzelleştirirse ona cennetin alasında en üstünde bir bina yapar.
Ee, eğer mücadele yapılmışsa, münakaşa yapılmışsa bunun da bir kefareti var. Ebu Umame Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda şöyle dediğini rivayet ediyor. Hazreti Peygamber buyuruyor. Her mücadelenin kefareti iki rekat namazdır. Her mücadelenin kefareti iki rekat namazdır. Eğer insan yersiz yere münakaşada bulunduysa ne yapacak? Ondan sonra gidecek, iki rekat namaz kılacak. Bu o günahın örtülmesine, affedilmesine bir vesile teşkil edecektir. Değerli izleyiciler, başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.